Kırşehir'in kalbinde tarihle bilimi aynı çatı altında toplayan çok özel bir yer var: Cacabey Camii. Bugün sizi bin iki yüz yetmiş iki yılına, Anadolu Selçuklu dönemine götürüyorum. Bu cami aslında klasik bir ibadet mekanından çok daha fazlası. Burası bir zamanlar medreseydi, yani bir eğitim yuvası ve sadece ders verilen bir yer değil, aynı zamanda gökyüzünün incelendiği bir rasathane yani gözlemeviydi. Caminin banisi yani yaptıranı dönemin önemli devlet adamı Nurettin Cibril bin Cacabey. Amacı, sadece insanların ibadet etmesi değil, aynı zamanda gençlerin ilimle buluşmasıydı. Yani burada hem dua ediliyor, hem de gökyüzü gözlemleniyordu. Düşünsenize, yüzlerce yıl önce öğrenciler bu caminin içindeki özel kuyulardan ve açıklıklardan yıldızları izliyor, gökyüzünün sırlarını öğrenmeye çalışıyordu.
Mimarisine gelirsek, Selçuklu taş işçiliğinin en zarif örneklerinden biri. Kesme taşlarla inşa edilen gövdesi, göğe uzanan minaresi ve iç mekanda kullanılan sade ama etkileyici süslemeler insana vay be dedirtiyor. Özellikle mihrabındaki zarif desenler ve geometrik şekiller o dönemin sanat anlayışını yansıtıyor. Bugün hala cami olarak kullanılan bu yapı, aynı zamanda Kırşehir'in en önemli simgelerinden biri. Buraya gelenler sadece ibadet etmiyor, aynı zamanda tarihin ve bilimin izini sürüyor. Cacabey Camii, bize Selçukluların dine verdikleri önemi ama aynı zamanda bilime duydukları saygıyı da gösteriyor.
Kısacası Cacabey Camii, sadece taşlardan örülmüş bir yapı değil. O, geçmişten bugüne ışık taşıyan bir köprü. Hem manevi anlamıyla, hem de bilime kattığı değerle, ayakta durmaya ve ilham vermeye devam ediyor. Eğer yolunuz Kırşehir'e düşerse, mutlaka uğrayın derim.
Çünkü burası sadece bir cami değil, resmen tarihin kalbi. İçeri adımınızı attığınız anda taş duvarların arasına sinmiş duaları hissediyorsunuz. Ama bir yandan da hayal edin. Yüzyıllar önce gençler burada gökyüzünü izliyor, yıldızların sırrını çözmeye çalışıyordu. Yani aynı mekanda hem iman var hem ilim. Cacabey Camii bunu size çok net hissettiriyor. Sanki geçmişte bilim ve din yan yanaydı diye fısıldıyor. Bu yüzden buraya geldiğinizde sadece huzur bulmuyorsunuz. Aynı zamanda ilham da alıyorsunuz. Kısacası Cacabey Camii, Kırşehir'i özel kılan en büyük değerlerden biri. Eğer tarihle bilimin el ele verdiği bu büyülü atmosferi yaşamak isterseniz, bu durağı listenize eklemeyi sakın unutmayın.
Çünkü burası, tarih ile gökyüzünün buluştuğu yer. Kıblemiz Kabe olsun. Yolumuz doğru, sözümüz doğru. Hayatımız güzel olsun. Son sözümüz şehadet olsun.